Merhabalar dostlar. Sürekli bilgilere ilişkin özel durum açıklaması geldi. Bugün sabah saat 9.02 geçe 11 Eylül 2023'te sabah 9.02 geçe kimden geldi? Kimteks Poliüretan Sanayi ve Ticaret AŞ olarak karşımıza çıkıyor. Peki buradan arkadaşlar ne demiş? Hemen baktığım zaman Kimteks Poliüretan Sanayi ve Ticaret AŞ halka arzı sonrası borsaya kote olan ve sahibi olduğum 4 milyon 441 bin 916 adet payın 94 lira 95 TL fiyattan satış işlemi tarafımca gerçekleştirmiştir diyor. Ne zaman? 8 Eylül 2023 tarihinde. Bu işlemle birlikte şirket sermayesindeki paylarım %33,40 olmuş diyor arkadaşlar. Diyen kim bunu hemen bakalım. Yuda Leon Mizrahi arkadaşlar yönetim kurulu başkanı olarak karşımızda durdu kendileri. Peki arkadaşlar baktığımız zaman tekrar bakalım. 4 milyon 441 bin arkadaşlar lotu satmış. 35,23'ten 33,40'a kadar düştü zaten burada arkadaşlar net satış kısmında gözüküyor. Hayırlı olsun yatırımcısına arkadaşlar. Tabii ki ister istemez fiyatı biraz aşağı doğru baskı tutacak, baskı altına alacaktır diye düşünüyorum. Ne bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.